Merhaba arkadaşlar. Bugün sağlıklı cipslerle devam ediyoruz. Sadece patates cipsi yapacağız. Ee, patates cipsimiz için üç tane patatesi soydum ve haşladım. Parçalayarak böyle bu şekilde kabuklarını soyarak parçalayarak haşladım. Bunları güzel bir eziyoruz ilk önce. İyice elimizle yoğurduğumuz patatesleri süzgece alıyoruz. Bunları güzel bir geçireceğiz ki elekten geçirdiğimiz, biraz elekten geçirmek gerçekten zor ve meşakkatli. Baştan söyleyeyim. Ama değiyor mu? Evet, değiyor. Yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı toz biber, bir de yarım çay kaşığı tuz ekliyoruz. Ve bunları tekrar bir karıştırıyoruz. İsterseniz sade de yapabilirsiniz.
Sadece tuz koyup.
Hazırladığımız sıkma toplarımızı, küçük küçük toplarımızı şöyle üzerine yağlı kağıt koyarak incecik bastırıyoruz ve yavaşça çekiyoruz. Hepsini bu
işlemi yaptıktan
yapmış olduğumuz cipsleri tabağın, bardağın altına bir yağlı kağıt koyarak böyle bir incelttik. Daha sonra bunu fırına. Şimdi tadım zamanı. Çıkarmış olduğumuz fırından patates cipslerimiz, cipslerimiz hazır. Şimdi yiyelim. Duyun bakalım bir sesini. Hmm, efsane. Evet kızlarım, siz de yiyebilirsiniz. Buyurun bir tadına bakın bakalım.